Merhaba, ben Mustafa Sayın. İstanbul Bahçeşehir Üniversitesi Halkla İlişkiler Bölümünden iki bin on altı yılında mezun oldum. Bahçeşehir Üniversitesi'ni neden tercih ettim? Bahçeşehir Üniversitesi'ni tercih etmemde aslında birkaç ana neden vardı. Bunların en başında orada eğitim alacağım insanların gerek sektör gerek de akademi alanında ne kadar yeterli olup olmadığıydı. Araştırmalarım sonucunda şuna kanaat getirdim. Bahçeşehir Üniversitesi'nde gerçekten de gerek akademik birikimi gerek de sektördeki dinamikleri bana yansıtacak hocalar vardı. Araştırmalarım sonucunda buna kanaat getirdim. E, tabii ki de Bahçeşehir Üniversitesi'nin sektörle iç içe yapısı, e, sektörün dinamiklerini öğrencilere deneyimletme imkanlarının olması. Bunun en büyük örneği CO-OP'tur. CO-OP'ta Bahçeşehir Üniversitesi'nin birçok şirketle anlaşmalarla burada kendi öğrencilerine staj imkanı sağlaması ve sektörü artık deneyimleme. En önemlisi de eğitim alırken deneyimleme fırsatı sunabilmesi size. Bunun dışında Bahçeşehir Üniversitesi'nin global perspektifi benim için çok belirleyici bir rol oynadı. Global perspektiften kastettiğim de şuydu. Ee, Bahçeşehir Üniversitesi'nin dünyanın dört bir tarafında birçok ülkede, e, eğitim kampüsleri var. Bunun yanında anlaşmaları var. Erasmus World Exchange programları gerçekten de çok genel manada, e, birçok ülkeyi kapsıyor. Ve bu da benim için açıkçası üniversitenin global bir vizyonun olması ve öğrencilere bu imkanı sunması benim için ana tercih sebeplerinden bir tanesiydi. Bahçeşehir Üniversitesi'nde hangi fırsatlardan yararlandım? Bahçeşehir Üniversitesi'nde açıkçası, e, ben hazırlık eğitimime üniversiteye katıldıktan sonraki bir yılı bahsediyorum. E, A B D'de Washington D C'de Fulbright College'da İngilizce dil eğitimi aldım. E, sonrasında altı yedi ay kadar yine Bahçeşehir Üniversitesi'nin Berlin kampüsünde eğitim aldım. Sonrasında Türkiye'ye geri döndüm. Türkiye'de olduğum süreçte Halkla İlişkiler bölümünü tercih ettim ama aslında üniversitenin bu yüzü de çok benim için çok çok pozitifti. Ee, üniversite sadece bir tercih yaptım ve artık o yolda yürüyeceğim değil. Aslında sizin vizyonunuzu genişletmek, e, aklınızda yeni soru işaretlerinin doğması ve bu soru işaretlerine de üniversitenin karşılık verebilmesi çok güzel bir şey. Ben Bahçeşehir Üniversitesi'nde iletişim eğitimi alırken, halkla ilişkiler eğitimi alırken reklamcılık alanında ilgim doğdu. E, ve reklamcılık alanında çift anadal yapmaya başladım. Zamanla siyasete merak saldım ve siyasetten yan dal yapmaya başladım siyaset biliminde. E, bunlar benim için çok faydalıydı. E, üçüncü ve dördüncü sınıflarımda biraz önce bahsettiğim gibi CO-OP eğitim, e, CO-OP işbirliğiyle iki, yok pardon, üç tane farklı kurumda staj yapabilme imkanı buldum. E, farklı kurumlarda, farklı perspektifleri olan farklı sektördeki kurumlarda ve ben de e, hangisinin benim için doğru olacağını karar getirmek için birçok farklı sektörde staj yapabilme imkanı yine Bahçeşehir Üniversitesi'nde buldum.
Peki Halkla İlişkiler Bölümü eğitimi bizim üniversitede nasıldı? Şöyleydi. Aslında temelde iletişim nedir soru, sorusundan başladı her şey. İletişimin temel dinamikleri, iletişim temelde ana konsept olarak nedir? Sonrasında bu konu halkla ilişkilere evrildi. Halkla ilişkiler nedir? Temel dinamikleri nedir? Ee, akademik literatür nedir? Sektörde nasıl uygulanır? Strateji nasıl geliştirilir? Strateji nasıl uygulanır? Alt taktikler nasıl geliştirilir? Bu tarz bir örgüydü aslında benim için. Ee, çok da verimli geçti diyebilirim. En mutlu olduğum an Bahçeşehir Üniversitesi'nde e, belki komik gelecek ama mezun olduğum andı. O da aslında şundan dolayı Bahçeşehir Üniversitesi'nde Karaköy kampüsünde biz İletişim Fakültesi öğrencileri olarak hocalarımızla çok çok yakındık. E, ve bu yakınlık zamanla hoca-öğrenci ilişkisinden çok iki arkadaş gibiydik. Ben tüm hocalarımda öyleydim. Ve zamanla da artık benim ikinci bir ailem gibiydi. Tüm hocalarım daha hala da hepsinde görüşebilme imkanı bulabiliyorum ve bundan dolayı da kendimi şanslı hissediyorum. E, mezuniyet anımda da tabii ki ailem oradaydı ve ikinci ailem diyebileceğim hocalarım da oradaydı ve hepsinde beraber işte o klasik mezuniyet pozunu vermek inanın benim için çok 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 kıymetliydi. Daha hala bugün o fotoğraflara baktığımda ne kadar kıymetli olduğunu tekrar tekrar anlıyorum ve benim için çok kıymetli. Bahçeşehir Üniversitesi mezunu olarak ne gibi avantajlar edindim? Bahçeşehir Üniversitesi öncelikle şunun farkına vardım. Daha stajdayken de bunun farkına varmıştım ama sektöre çıktığımda da gerçekten de sizin için kıymetli bir marka, kıymetli bir çatı, kıymetli bir etiket e, ve bu e, benim her zaman da gururla taşıyabileceğim bir e, sıfatım diyebilirim Bahçeşehirli olmak. E, benim için çok kıymetliydi. En önemli başka bir katkısı da Bahçeşehir Üniversitesi bana e, biraz önce bahsettiğim nedenlerle dinamik düşünebilmeyi, e, günün şartlarına adapte olabilmeyi, global bir perspektifle e, düşünce yürütebilmeyi, analitik düşünmeyi kazandırdığı için e, ben sektöre çıktığımda da sadece bir BAU'lu olarak e, bir etiketten ziyade uygulamaya yönelikti. Artık bir düşünce kalıbı olarak da bana yerleşmişti. E, ve ben bunun da çok faydasını gördüm diyebilirim. Halkla İlişkiler eğitimi nasıl katkı sağladı bana? Halkla İlişkiler eğitimi temelde az önce bahsettiğim gibi stratejik düşünmeyi, sadece iletişim olarak bakmamak gerekiyor halkla ilişkilere. Halkla ilişkilerin temelinde aslında iletişimi çok iyi anlamak, e, analitik düşünebilmek, e, proaktif strateji geliştirebilmek, reaktif çözümler üretebilmek e, ve bunların hepsi aslında bir bütün olarak e, bana bir düşünce metodu öğretti, öğrenebilme metodu öğretti. E, buna tabii ki de biraz önce bahsettiğim hocalarım çok büyük katkı sağladı. Hepsine ayrı ayrı teşekkür etmem lazım. Hep de ederim. Hala da görüşürüm bahsettiğim gibi. Bu öğrenmeyi öğrenme yetisi e, sonrasında da hayatımın birçok noktasında da her zaman benim için çok kıymetli oldu ve hala da katkısını e, görüyorum.
Peki e, BAU deyince aklıma gelen en güzel üç şey, e, en önemli üç şey benim için tabii ki de bahsettiğim gibi çok kıymetli hocalar, e, çok dinamik bir kültür ve bu dinamik kültürün en önemlisi sizin bir öğrenci olarak, bir genç olarak, yolun başındaki bir genç olarak sizin sorularınıza cevap verebiliyor olması bu kültürün. Tabii ki de üçüncüsü de globallik. Globallik neden önemli derseniz artık hani her taraftan maruz kaldığımız bir cümle var. Global bir dünyada yaşıyoruz. Gerçekten günün koşulları globalde olup biten her şeye göre belirleniyor. Bu global dünyanın nereye gittiğini çok iyi anlayabilmek aslında size lokal olarak içinde bulunduğunuz ülke, Türkiye olur, A B D olur, Afganistan olur, artık hangi ülke derseniz o ülkedeki dinamikleri çok daha iyi anlamanıza ve çok daha iyi yönetebilme imkanı size tanıyor. Ee, bu açıdan benim için çok kıymetli. Aday öğrencilere ne söylemek isterim? Aday öğrencilere aslında şunu söylemek isterim ben. Ee, ilk önce tercih edeceğiniz bölümü, tercih edeceğiniz bölümü e, çok iyi araştırın. Sonrasında o bölümün hocalarını çok çok iyi araştırın ve e, aklınızda birçok soru işareti olsun. O karar kıldığınız bölümde, karar kıldığınız üniversitede. Bahçeşehir Üniversitesi özelinde de şunu söyleyebilirim. Aklınızda o doğacak olan sorulara Bahçeşehir Üniversitesi biraz önce bahsettiğim birçok nedenle o sorulara cevaplar bulabilecek bir yapıya sahip. Ve en önemlisi de hayata yönelik yeni sorular size sordurur. Ve bu da gerçekten de çok kıymetli. E, aklınızda devamlı soru işaretiyle yaşarsınız ve bu e, biraz önce bahsettiğim birçok nedenle sizin gelişiminize katkı sağlar. Bahçeşehir Üniversitesi benim kendi adıma şunu söyleyebilirim. Ben halkla ilişkiler, e, sektör, kurumsal yapı, şirket, şirket yönetimi, iletişim yönetimi birçok birçok alandaki soruma Bahçeşehir Üniversitesi'nde karşılık buldum. Ve en önemlisi de artık bu sorulara cevap bulmamdan ziyade sektöre çıktığımda aklımda birçok soru işareti vardı ve ben o soru işaretli soru işaretlerine nasıl cevaplar bulabileceğimi, cevaplar e, yaratabileceğimi biliyordum. Bu düşünme prensibini, metodunu, disiplinini bana vermişti Bahçeşehir Üniversitesi'ne. E, bu kadar. Çok teşekkür ederim.